Laptopu cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full depo tanusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Yok ha, Kazan kazan yok Kaybedecek birimiz kaçarı yok Çocuk çok yatarın yok Oynayan açığı yok Olmayan façası yok kurtaran paçayı yok Gelecek için bir hedefin yok Yarının yok ha! Temel güvenin yok illegal legal düzenin yok Para kesesi yok Bekleme rüzgarın sesi yok Her şey boş yeri tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok Kollarından öte saranın yok Dirisin ya da ölü arafı yok Kafamın önünde polisler var Elinde silahla komiser var üstünde başımda kanizi var Önümde kocaman valizler var Bana tepeler denizler dar Bir de sırtımda keneler var Yaram kalır, boşar, kılar Burada panda yok, develer var Montumu <laughs> cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full depo tanusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı heyecanı yok Bu hayatın heyecanı heyecanı yok Bu hayatın heyecanı heyecanı yok Yok Montumu cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki